Koronavirüs tedbirleri kapsamında Ramazan Bayramı süresince sokağa çıkma yasağının ardından Düzce'de Ulusal Keşif Medikal ekipleri Kızılay'ın destekleriyle Düzce'de ihtiyaç sahibi ailelere bayram hediyesini ulaştırdı. Ekiplerin saha çalışmaları esnasında belirlenen ve özellikle altmış beş yaş üstü vatandaşlar arasında ihtiyaç sahibi olanların bayram gününde mutlu olmaları için gıda kolisi dağıtımı gerçekleştirildi. Ekipler Ramazan Bayramı sürecinde Düzce'de il genelinde yetmişten fazla noktaya gıda kolisi dağıtarak vatandaşların mutlu bir bayram geçirmesi için çalıştı.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bayram mübarek olsun. Sağ olun.
Çocuklara da alın.
Sağ olun, sağ olun.
Bir de bir de kolimiz var.
Teşekkür ederim. Bayram mübarek olsun.
Merhaba, iyi bayramlar.
Sağ olun, bayramlar olsun.
Bunlar Kızılay tarafından hazırlanan bir kolimiz var.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. Hepinize cümleden Allah razı olsun. İyi bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Ee, sağlık açısından bir probleminiz var mı sizin veya bir sıkıntınız var mı şu an?
Hastalığım, kul hastasıyım. Yok şu anda.
Tamam, bir sıkıntınız olursa zaten yüz on ikide irtibat kurarsınız.
Sağ olun.
Oldu, çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı bayramlar. Tekrar bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Ben garibim ben, ben fazla yaşım işte.
Hadi sizin de bayramınız mübarek olsun. Şeker ikram edeyim size de. Buyurun. Teyzem mi kaç yaşında?
doksan yaşında.
Allah ömürler versin.
Nice bayrama göster.
Amin cümlemize efendim.
Allah'ım nice bayrama göster.
Buradan nereye gidiyorsun?
Adam çok uygun değildi falan. Aha, aynen ben de fark ettim hatta. Hani evde yoksunuz diye şey yaptım da sormayacaktım.